Geçin içeri. Çabuk.
Bir şey mi oldu?
Sizi televizyonda gördük.
Ha, izlediniz mi?
İzledik tabii. Kaçırır mıyız hiç?
Geçin bakalım şöyle. Anlatın her şeyi.
Hadi.
Bir şey mi söyledin?
Yeter. Arayacağım yeter.
Belki yüz gazeteciye mesaj attım, mail attım. Sadece bir kişiden cevap geldi ama o da çok esaslı çıktı.
Hem de nasıl? Hepimiz çok heyecanlandık.
Aferin Pınar. Çok iyi düşünmüşsün.
O gazeteci zaten çok popüler. Program da kesin çok izlenmiştir. Müzik de çok duygusaldı. Keşke en başında aklınıza gelseydi.
Bir kişi bile duysa emekleriniz boşa gitmemiş olacak.
Hemen yatması lazım. Doktor ilaç verdi.
Eva da çok güzel konuştu ama. İnşallah çok fazla insan izlemiştir.
Pınar, hadi gel kızım sana yatacağın yeri göstereyim. Dinlen biraz. Aa Arif senin de ilaç vaktin geldi. Şule babanın ilacını ver çabuk.
Emredersiniz Şükran hemşire. Hadi babacığım.
Ben kalmayayım.
Aa hadi ne demek kalmayayım. Hadi hadi gel.
Ben Şükran ablaya yardım edeyim.
Gitme. Şimdi gitme. Nasıl kardeşini aldıktan sonra gidecekmişsin? Şimdi kal.
Ben öyle dedim çünkü sadece kardeşimi almayı hayal ediyorum. Sonrası yok. Senin yanında olmaya da istiyorum ama yarın ne olacak kimse bilmiyor.
Tamam, yarını boş ver. Yani ben sana yarınla ilgili sorduğum için özür dilerim. Bir daha sormayacağım. Ama şimdi, burada, biz yan yanayız. Birlikte miyiz?
Ben senin taksine bindim akşamdan beri. Seninle birlikteyim. Ama ben senin başına hep dert açtım.
Yok öyle bir şey.
Adem, ben Söylemeye korkuyorum.
Ben de.
Korkma, söyle işte.
Ne oldu kızım, bir şey mi istedin?
Yok yok bir şey. E, su alacaktım da.
Hadi gel vereyim ben sana.
Arkadaşım ya, önemli değil Cem.